Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Hemen başlayalım ilk turumuza. otuz sekiz saniyede mi açılacak? Beklenen diyor. Hadi inşallah o kadar sürmez arkadaşlar. Arkadaşlar altı abone olmuşuz. Okuldan arkadaşım İbo abone oldu. İbo, bu videoyu izlemezsen öldürürüm seni. Kıt keserim. Bütün videoları izliyor. Beğeniyor mu onu bilmem. Ama izlemiyor da olabilir bana. Yalan söylüyor da olabilir. Harbiden otuz sekiz saniye sürdü. kırk bir mi? kırk iki mi? kırk iki saniyede girdi. Yuh. Bu benim kartıma bakayım özelliklere. K T oranı ne? Takımın içinde biliyorum ki onu. Yaratık. Ha, ha. Ne ara tükendi? Ya daha yeni doğdu kuş. Aha yeni kuş, yeni kuş. Yeni. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sen tükenmedin değil mi? Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hadi. Maç başlıyor. Solar hani? Onu bilmiyorum. Tomurcukluya atlayabilirim. Çok yer var. Evet atlıyorum tomurcukluya. Ama tomurcukluya çok insan atladı ya. Ben T V kulesine gideyim. T V kulesi de çok küçük. Hemen bulunurum. Git gidebildiğin kadar Ömer. Buranın adı ne? Lasavisa. Aa, araba mı var orada? Gerçekten tekte araba olan bir yere indiysem yokmuş. Yuh diyecektim. Bıdım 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 bıdım. Silah yok mu? Silah silah. Havuzun içinde silah mı var? Aa evet silah var. Topla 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 topla. Bu ne? Abi bir şey olmaz. Bilmiyorum ama. Aa para unutmuşuz. altmış T L. Vurayım sana. Tamam. Oy. Güzel. Daha yeni başladık ama bayağı kazıldık. Hava desteği istiyorum. Kaskı giy. Heh, tamam.
Dindere dinderen dindaran. Dindan dun. Al al al. Topla. Heh. Vallahi indiğim yere kimse inmemiş. Çok güzel. Arkadaşlar bu oyun P U B G değil bu arada. Benim kardeşim gibi kimse P U B G sanmasın. Kim vuruyor ya, ne oluyor? Allah'tan kimse inmemiş, iyi ki dedik. Kimse P U B G sanmasın arkadaşlar. Bu oyunun adı Free Fire. Benim kardeşim gibi yani. Küçükler izliyorsa P U B G sanabilir. Ama Free Fire oynuyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Şöyle. Arkadaşlar fazla video atamıyorum bu aralar. Çünkü biliyorsunuz okullar açıldı kısmen. Cumartesi ve pazar günü tabletler var bana. Tabletler diyorum, tablet var. O yüzden kusura bakmayın yani fazla video çekemeyeceğim size. Kapı koruma kalkanı. Korkak. Katana mı? Oy, adamda katana var. Güzel. Başka neler var? Buraya bakın. Nereye gidiyor? Karakter. Yok. Başka bir şey. Biniliyor mu? Binilmiyor arabaya. Motor mu? Allah, vallahi motor. Patlat. Ne çıkıyor? Üf, güzel. Vallahi motor. Allah. Bin. Gidiyoruz. Ve adam var. Nerede? Nerede ya? Vallahi gördüm. Ha, sıkıyor da. Aga nereden sıkıyor? Vallahi senin gibi korkaklar. Ya nişan almıyor bu silah. Bu nasıl iş? Aç dürbünü. Gel çık. Çık korkak. Bak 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 bak. Çık. Hadi bakayım. Çık. Senin gibi korkaklarla işimiz var yemin ediyorum. Bir. Bir eşyalarına bakalım. İkisini aynı anda mı yedim? He, ona daha demin öldürdüm. Ne oluyor ya? Bu duvarı ben korumak istemiyorum. Abi istemiyorum. Nasıl yok edeceğim?
Heh, istemiyorum ya. Bakayım. Adamda ne kadar para var. Şöyle başka silah ne var? Şöyle dürbünü at bir şey. Ablacım yürü. Vallahi keserler ha seni. Senin gibi ezikler çok keserler burada. Hadi yürü. Sende nasıl silahlar var? Ya Alp bırak ya, video çekiyoruz beni. Alp video çekiyorum, gider misin? Arkadaşlar kusura bakmayın. Video çekiyorum, gider misin? Uf, silaha bak. Başka ne var arkadaşlar bu adamda? Ha bak şu silah yerine şunu alayım. Efsane silahlar arkadaşlar. Binerim motora gidelim vallahi. Ses ağzımla yapıyorum arkadaşlar. Kaza. Motordan duman çıkıyor, ayvayı yedik. Aha bir tane daha araba var yukarıda. Nasıl bir şey ona göre motor bırakacağım. Aa gene aynısı ya. Ama senden dumanlar çıkıyordu iyi. Ya arkadaş. Ben istemiyorum. Duvar kurmak istemiyorum. Neyse. Keşke öndikleme olsa. Ne ne ne. Otopilota alalım gitsin araba. Ama döndürme de bizde. Bura ne? Güvenli bölge mi? Evet. Birazdan ki olacak güvenli bölge. Belalı bölgeye git. Belalı bölgeye mi girdim?
Belalı bölge.
Belalı bölge ne abi? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Kız dedi hadi bana kay kay. Dalga, dalga mı geçiyorsun kız sen yet. Kız dedi hadi bana kay kay.
Abi kutu.
Biliyorum. Yağmalamışlar değil mi? Bakayım. Kutunun yarısını yağmalamışlar yemin ediyorum. Seviye üç yelek istiyorum. Ee, bende ne kadar var? Önce bir yenileyelim. Bir daha yenileyelim. Aa tava. Tava tava. Alamıyorum. Keşke yenilemeseydim. Bir daha yenileyelim. Ve bir daha yenileyelim. Tam paramız bitti. <laughs> Haydi gidelim. İleride araba var. Bu ne demek? Galiba adam var. Veya adam da yok.
Uçak. Abi uçak ışınlandı. Uçak ışınlanmayı buldu neyse. Oyunun şeyleri arkadaşlar. Sandalyeyi getir Alp. Arkadaşlar bir yandan kardeşimle konuşuyorum. Buradan uçmamı isteyenler çabuk abone olsun.
Abone ol.
Çabuk buradan uçacağım. Çabuk abone olun. Tamam. Bekleyin, bekliyorum. Abone oldunuz mu? on saniyeniz var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Abone olmuşsunuz. Hemen uçacağız. O yüzden uçmak için önce motoru döndürelim. Arkaya gidelim ve vın diye uçalım bir anda. Şu tepeden geleceğim. Hazır mıyız? Motor. Motor dalga geçme benimle motor. Ya motor abone oldular o kadar. Arkadaşlar motor yüzünden. Gerçekten motor benimle dalga geçiyor. Ama neyse biz tepeye geri çıkalım, geri geri. Geldik arkadaşlar. Uçuyorum. Hadi bismillah. Ya sen benimle dalga mı geç?
Abi ben yapabilirim.
Motor patlıyor. Allah!
Abi ben yapabilirim.
Dur hele, adam sıktı motora. Bay bay motor. Arabayla uçacağım.
Ama arkanda araba var.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Adam nereden sıkıyor abi?
Abi arkanda adam.
Abi adam nereden sıkıyor?
Abi önünde araba. Abi arabayı al.
Ben nereye gidiyorum? Bak bak bak. Nereden sıkıyor? Abi göremiyorum.
Oldu.
Adamı görüyorum. Duvar bile kurdu yani. Görmeyen kerizdir. Abi ya. Adamla keskin nişancı var. Adam kendini gösteriyor.
Abi uçtuğun yerden.
Evet. Arkadaşlar uçamadım. Kusura bakmayın. İnşallah abone olmadınız. Çünkü bir daha bir tane yerden uçmayı deneyeceğim. Tabii araba veya motor bulursam bir uçacağım.
Abi ben uçacağım.
Hayır. Adam uçacağım yerden atlıyor. Adam bana hava atıyor. Haydi ya. Maç aranıyor, maç aranıyor. Çık. Adam izleyeceğime. Tak tak kim? Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? He, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gül. Sarabam basık her yerde.
Abi gördüm.
Hadi koş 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 koş.
Abi.
Ha koş koş. Vallahi koş. Aç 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 aç.
Niye pişireyim?
Hayır hayır. Videodayım. Arkadaşlar bu da son maç olsun. Sonra videoyu bitirelim. on iki dakikadır videodayım çünkü. Ee, nereye inebilirim? Luna Park olmaz. Şöyle etrafıma bakıyorum arkadaşlar. Şurada bir yer var ama büyük böyle bir köy gibi bir yere inmek istiyorum. Şurası olabilir. Evet, gördüm. Stüdyo mu, su işleri mi? Ben stüdyo atlıyorum. Atladım. Hadi bismillah. Stüdyoya inşallah yetişirim. Dağlara yetişelim. Oradan stüdyoya geçelim. Gerçekten dağlara mı iniyor mu? Oha, dağlara iniyorum abi. Dalma. Ya dalma. Ya dalma. Hadi in şu dağlara. Gidemedim. Dağlara gireceğizdir. Aha, kapısındayım. Buranın direkt karşımda silahlar var. Çok şanslıyım abi. Ballıyım ballı. Ballı ballı. Baba yengeniz heyecanlı. Hızlı akşama yapar mı? Arkadaşlar ben daha önce buradan Ferrari bulmuşluğum var benim. Hadi inşallah gene bulabiliriz. Hadi bakalım, işlerimizi aldık. Aldık cephanemizi falan. Şimdi adam arayalım. Ama çok az silahımız var, olmaz. Kasılalım. Al şu T T cephanesini. Arkadaşlar böyle videoları çok sevdiğinizi duydum. O yüzden çekiyorum. Normalde ben çekmeyecektim. Sadece oynayacaktım. Ama tıklandıkça tıklanıyor böyle videolar. Tıklandıkça tıklanıyor. Ben de size çekmeye karar verdim. Bu ne? Drone. Yes. İyileşme drone'u. Orada adam var. Galiba. Ya da ben yanlış gördüm. Evet, ben yanlış görmüşüm. Her yere bakıyorum adam çıksın diye, her yere. Hayır ya, almama izin vermiyor. Cephanemi bırakmam gerek.
Abi.
Ne?
Evet.
Ne?
Arkana bak.
Tır mı geç? Ne tırı lan?
Hayır.
Arkadaşlar, abone olmayanları gördüğünüz elimdeki Azrail'in
Azrail baltasıyla vuracağız.
Azrail'in baltasını kullanarak öldürmeye geleceğim evine. Ama abone olanlar güvende. O yüzden çabuk abone ol. Yoksa bu gördüğün Azrail'in baltası seni şu şekilde kıt kıt edecek. Okey? Çabuk abone ol. Aha bak sıkıyorlar. Şükür adam bulduk. Kral. Hadi bakayım. Bakayım hele cephanene neler var. Üf. Paralar gelsin. Gelsin paralar, vallahi yatarlar. Seni de aldım. Şurada silahlar milahlar var. Lan dur hele yerinde karakter. Allah aşkına dur. Bu silah ne lan? Keskin nişancı lazım bana. Alalım. Aldım. A K kırk yedi.
Abi vuruyorlar. Abi.
Aldım. Hoş geldin aga.
Abi Allah hediye sene.
Aga hoş geldin. Can yok, can sıfır, can sıfır. İyileşme drone neredesin drone? Hadi bakayım. Eşyalarıma bakayım hele.
Kimin?
Benim. Tamam. Al al al. Silahlara bakayım. Og var. Üf.
Ok mu?
Boş ver, sen anlamazsın.
Ok mu?
Ama ya abi. Alamam ki.
Neden?
İki tane efsane silahım var. Onların yerine getirmeliyim. Tabanca yerine alamıyorum. Hayır. Güvenli bölge. Güvenli bölge. Güvenli bölge. Güvenli bölge. Güvenli bölge içimden geçecek. Ya ben güvenli bölgenin küçüldüğünü unuttum. Abi bittim ben.
Ne kadar küçülüyor?
Şu gördüğünüz arkadaşlar haritada yukarıda beyaz çizgi var. Oraya kadar küçülecek. O yüzden ayvayı yemiş olabilirim. Koş Ömer koş.
Abi araba var.
Ben başlayacağım arabana. Ama arabayla daha hızlı. Motor var. Ve güvenli bölgeye çok yakın.
Motor güzel.
Güvenli bölgeye çok yakın ama almayı deneyeceğim. Çünkü motorla daha hızlı gideriz.
Ve güvenli bölgeden daha hızlı kaçarız. Hadi bir şuna. Abicim, güvenli bölgenin dışındasın. Önce güvenli bölgeden kurtul, sonra benden kurtulmayı dene. Okey?
Geldik ya abi, güvendeyiz şu anda.
Oh.
İyi ki gördüm ama araba şeklinde ama.
Arkadaşlar, bir yerden uçmayı deneyeceğim sizin için. Hadi bakalım nereden uçabiliriz ama.
Şurası.
Tepeden mepeden olmalı. Ve güvenli bölgenin içi olmalı. Ya keşke orayı geri bulsam. Beş diriltme kaldı derken. Ne ara gece oldu lan? Hani geceydi lan?
Sen bir abi şeyin içine gir.
Uçuyorum. Hadi biz. Ya bu ne ya? Ama bu ne ya? Abi ya.
Duvar. Abi önünde var.
Yine mi girdim ben mavi? Hmm, bana ne ya?
Önünde kutu vardı.
Ya bana ne kutudan? Motor gidiyor motor. Uçamadık yine.
Şimdi de bir tane daha araba.
A abicim bak. Madem kurtulduk şimdi gelebilirsiniz. A K kırk yediye.
Bu adam nerede?
İki tane aynı anda dalıyor. Üç, üç, üç tane. Ne oluyor lan?
Bu nasıl yukarı?
Oley be! Evet. İyi ki onu hatırladım. Abi ben o mavi yerin içine girince beş kere dirilebilirim öldüğümde. Yes be. İşte bu be bebeğim. Aha aşağıda araba var.
En son gördüm.
Ne oldu lan, ne oldu? Aynı yere geri geldim. Ama silahım yok. Kaç.
Var.
Kaç şu kofi.
Elindeki. Elindeki ne?
Şimdi var. Tabanca var tabii. Neredesiniz görebilsem?
Abi alan küçülüyor.
Lan adamları göremiyorum. Ne konuşuyorsun?
Abi gitmişler.
Ana alanın içindeyim zaten.
Abi.
Bu bir. Gel sen de gel. O bir. Hop. Bu iki.
Bu da bizim silahlarımız.
Bir tane daha var.
Az daha yakalayıcımızı almışlar.
Bir tane daha var. Gel. Üç geliyor, üç. Dört mü? Hadi bakayım, hadi inşallah.
Dört ise yuh ya. Altı mı?
Yuh.
Ay beş mi? Abi.
Abi oyun.
Ya önce üç kişi girdi. İkisini aldım. Sonra bir de üç kişi girdi. Bu nasıl iştir arkadaş? Arkadaşlar bu son turdu. Hepinize görüşürüz.
Abone olmayı.
Eğer Free Fire videolarının devamını istiyorsanız olup like atmayı unutmayın. He, videonun başında söylediğim gibi İbo bu videoyu izle. Yoksa keserim seni. He arkadaşlar, bir dahaki video Azrail kılıcını bulacağım ve abone olmayanların evine gireceğim. Bay bay.